Bugün sizlere tadına asla doyamayacağınız muhteşem bir börek tarifi vereceğim.
Özok Mobilya'dan süper indirim. Seçili ürünlerde yüzde yetmiş beşe varan süper indirim sizleri bekliyor. Özok Mobilya'ya uğramadan karar vermeyin. Özok Mobilya, bizimle yüzünüz hep gülecek.
Kıbrıs'ın mutfağından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu hafta size gene bomba gibi bir börek tarifiyle karşınıza geldim. Çünkü tıp dedi. Evet, Kıbrıs'a bin bereket versin. Geçtiğimiz günlerde e, özellikle Lefkoşa bölgesine bolca yağmur yağdı. Yağmur demek benim için bir tavada rez börek demek, hellimli zeytinli demektir. Benim için mevsime göre hemen yemeklerin şekli değişir. İşte bugün sizi, gerçi halen daha e, sıcaklığını koruyan bir havamız var ama benim canım börek yapma çekti arkadaşlar. Siz de bu tarifi deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Bin bereket versin. Artık böyle eskiden hamurlar yoğrulurdu, hemen böyle yufkalar açılırdı. Allah'ıma çok şükür olsun, artık hazırı var Cem Yılmaz dediğinden. Şimdi çok güzel beyaz peynirli bir börek tarifi vereceğim size. Çok pratik, çok kolay ama bir o kadar da mamma mia, çok lezzetli bir börek. Öncelikle böreğimizin iç harcı için sizin istediğiniz e, çoklukta ya da azlıkta e, mutlaka beyaz peynirimiz olması lazım. Beyaz peynir ben tuzlu severim. Aa, tuzsuz sevmem. Hiç kusura bakmayın. Tatsız tuzsuz şeyler yiyemem. Ama böyle tuzlu beyaz peynir aldığım zaman da birazcık suda bekletirim açıkçası. İç harcımız için beyaz peynire ihtiyacımız var. Tuzlu olacak ve bol bol maydanoza ihtiyacımız var. Şimdi böreğimizin böyle yumuşacık, ağızda dağılan güzel bir börek olması için ne yapacaksınız? Hemen e, yufkalarımızı böyle işte e, her yufkayı koyduğunuzda üzerinize gezdire, üzerinde gezdireceğiniz bir harcımız var. Sütümüz var bir bardak, bir bardak yağımız var, üç yumurtamız var ve iki üç kaşık dolu e, çorba kaşığıyla koyduğum yoğurtcuğum var. E, üzerine de e, işlem bütün işi böreğimizi artık fırına atacağımız zaman da sade bir sodamız var. Bayılacaksın, şöyle kabar kabar olacak çünkü böreğimiz. E, Kıbrıslıların olmazsa olmazıdır annem. Garacoccocu sakın unutmayın. Şimdi şöyle etrafa çekiyoruz malzemeleri. Yavaş yavaş tek tek sırayla böreğimizi yapmaya başlayalım. Bu arada fırınınızı da yüz elli derecede ısıda açmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, öncelik olarak ben börekte bol maydanozu severim. Öyle <laughs> maydanozu zaten üç şeyde severim arkadaşlar.
Benden de kalıptan da belli olduğu gibi. Birincisi lahmacun, ikincisi tabii ki kebapta, e, üçüncüsü de börekte. Maydanozu e, başka türlü hayatta sevmem. Şimdi börekte tabii ki maydanozcuğu birazcık daha böyle ince ince doğramamız e, gerekir ama bu konuda ben e, gerçekten çok yeteneksizim. Hani çok severim, gerçekten çok severim yemek yapmayı ama bu doğrama kısmı beni bozar arkadaşlar. Hele soğan doğrama, aman Allah'ım. Keşke böyle e, doğranmış soğan olayın var mı? So- doğranmış soğan hazır marketlerde? Hiç görmedim. Keşke olsa. Lütfen bir el atın. Yetkililere sesleniyorum. Lütfen doğranmış e, soğan olayını marketlere e, getirin. Şimdi ince ince e, maydanozcuğumuzu doğrayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz aslında iç harç olarak sigara böreğinin harcıdır zaten. Siz de bilirsiniz. İsterseniz küçük küçük e, şey yaparsınız. Küçük küçük sararsınız. Ama ben özellikle de e, misafirlerime falan e, geldiği zaman ben böyle severim. Yanına da çok güzel bir çay yaparım. Oh mis. Şimdi ne yaptık? Maydanozcuklarımızı hop güm. Ve hemen şöyle beyaz peynirlerimizi de içerisine koyduk. Ve bir çatal yardımıyla da bir güzel eziyoruz. Ta ki bayağı bir ufalanana kadar. Yani çatalından e, ezmeye çalıştım ama gerçekten çatalından biraz zor. E, dolayısıyla e, böyle iyi iyi e, ezmemiz lazım beyaz peynirleri. Çünkü öyle çok böyle e, dokka gelirse ağıza gerçekten ben sevmem. O yüzden e, iyi iyi ezip böreğimin tek katmanına koyacağım ama böyle çok fazla e, bilirsiniz çünkü beyaz peynir biraz ağır bir peynir. Dolayısıyla çok fazla da e, böyle yoğun olmasını istemem. Evet, harcımız hazır. Evet sevgili arkadaşlarım, e, iç harcımızı hazırladık iyice böyle bol maydanozlu çok severim ve beyaz peynirli. İç harcımız hazır. Şimdi sıra geldi elbette ki e, böyle yufkanın her katmanına koyacağımız ve gerçekten lezzet veren, daha yumuşacık olmasına, püfür püfür olmasına e, sebep veren harcımıza. E, mutlaka her, hiç fark etmez. Yapacağınız herhangi bir, isterseniz içine ne bileyim e, tavuk kıyması koyun ya da isterseniz normal et kıyma koyun. Hiç fark etmez ama e, mutlaka böreğinize bu harcı yaparsanız yumuşak bir yufka elde etmiş olursunuz. Ben çok severim. Şimdi iki üç kaşık da dediğim gibi yoğurtcuğumuzu koyuyoruz.
Bir bardak, çok böyle çok e, hani tepeleme olmasına gerek yok. Koyuyoruz ve tabii ki olmazsa olmaz üç adet yumurtamızı da atıyoruz. Bu dediğim gibi size herhangi bir börek, herhangi bir iç harç hiç fark etmez. Tüm böreklerde kullanabileceğiniz bir harç. İyi iyi karıştırmanız gerekiyor. Yumurtanın tabii ki dağılması için, yoğurdun ve e, sütün ve yağın birbirine geçmesi için. Evet, sanırım yavaş yavaş bütün malzemeleri bir araya getirme zamanımız geldi. Evet, şimdi geldi malzemelerimizi bir araya koymaya. Ee, genelde e, tepsi, yani yanmayan, altı yanmayan, kolayca çıkabilen bir e, tepsi seçmenizi tavsiye ederim. Böreklerde özellikle. Benim tepsim bu konuda oldukça iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yufka, nasıl durayım bilemedim ama. Evet, şimdi yufkacığımızı koyduk arkadaşlar ve e, yufkamızı koyarken şöyle göstereyim. Yufkamızı koyarken tabii birazcık salkar. Tabii sizin tepsiniz daha büyükse e, buna gerek yok ama e, hemen içine doğru şöyle buruş buruş olmasında hiçbir zarar yok. Hatta ve hatta çok da e, daha da güzel olur. Şöyle büzdüm ve ne yapıyorum arkadaşlarım? Hemen içerisine yufkamızı iyi iyi bu hazırlamış olduğumuz karışımla ıslatıyoruz. Her ama her yerini, yoksa kıtır olur. Dolayısıyla e, mutlaka her yerine bulamanızı tavsiye ederim. Bol bol. Evet. İyi iyi. Şöyle elinizle de şöyle elinizle de gitmeyen yerler varsa mutlaka koyuyorsunuz. Sonra kenara alalım. Sonra bir diğer katmanımızı koyuyoruz böreğimize. Şöyle ortaya alıyorum. Ve yine dediğim gibi dışarıya salkan fazlalıkları şöyle elimizle ortaya doğru alıyoruz. Şimdi benim tepsim normalde bildiğiniz gibi yufkalar şöyle beş adettir. Ama benim tepsim birazcık küçük olduğu için çok kalın bir börek de olmasını esasen istemem. Ama şöyle koyalım ikinci katmanımızı da.
Her tarafına arkadaşlar, bakın bu çok önemli. Her tarafına koyuyoruz. Bol bol ıslatın. Hiç korkmayın. Tabii böyle çok da vıç vıç olmasın. E, kalırsa malzememiz kalsın, hiç önemli değil. Çünkü çok vıç vıç da olursa, e, yani böyle çok sulu da olursa kesinlikle e, güzel olmaz. Şimdi üçüncüyü de koyuyorum. Ve bu da son katmanımız oluyor. Çünkü ortasını artık yavaş yavaş malzememizi yerleştirmemiz lazım. Evet, üçüncü katmanımızı da koyduk. Evet, üçüncü katmanımızı koyduğumuzda içerisine malzememizi koyuyorum. Şöyle gösterelim. Ben dediğim gibi bol maydanozlu çok severim. Ama bu size bağlı, sizin damak zevkinize bağlı. Börek de olsun, biraz ot girsin <laughs> karnımıza diyerek de. Evet. Her tarafına, her tarafına koyuyorum. Evet. Evet, yerleştirdik. Şöyle gösterdik ve gelelim bir diğer hop katmanına. Hemen diğer katmanını da koyduk. İyice kapatalım. Evet. Çok severim. Börek olayına bayılırım. Özellikle de kışta yani benim için ana e, şeydir yani ana, ana öğündür börek. E, çok severim. Kıymalı börek olsun. E, ne bileyim işte tavuk kıymasından gene çok severim. Soğanlı ve bol sarımsaklı. E, ve gene özellikle beyaz peynirli bayılırım yani. Evet. Dökelim. İyice. Özellikle daha kenarlarına e, harcınızın gittiğine, katlı bölümün, e, hani katlarık ya, o bölümlere gittiğine mutlaka gitmesine e, dikkat edin harcın. Çok önemli. E, sanırım yani bu böreklerde e, en e, şey, e, ne derler ona? E, en önemli noktalarından bir tanesi e, bu e, şeyin, bu e, neyin? <laughs> Heh. <laughs> Bilemiyorum. Değil. Bu harcın gitmesi çok önemli. Annem. Evet. Gelelim bir diğer ve son e, katmanımıza koyuyoruz. Şimdi yine bu şekilde koyduk. Güzelce koyuyorum. Ve son katmana ne koyuyorum? Şimdi Eğer böreğinizin puf puf olmasını istiyorsanız bunu mutlaka deneyin. Mutlaka soda koyun. En sonuna hazırladığımız harcı değil, sodamızı koyuyoruz. Sade sodamızı. Yani çok vıç vıç değil ama mutlaka sodamız daha puf puf etmesine ve kabarmasına yardımcı olur böreğimizin. Evet, böylece Kıbrıslıların olmazsa olmazı garacocco çokça da yakışır. Böreğimize güzel güzel garacoccolarımızı da serptik mi? Böreğimiz fırına girmeye hazır. Evet sevgili arkadaşlar, KIBRIS'IN MUTFAĞI'NDA bu hafta özellikle de benim mutfağımda, annemin mutfağında böyle hava hafif bulutlandığı zaman yaptığımız, e, ailecek çok sevdiğimiz, yanına böyle, böyle, böyle çok güzel bir çay yaparak biz ana öğün olarak tükettiğimiz çok da güzel bir börek tarifi verdik. Gördüğünüz gibi hafif böyle e, o sodanın e, vermiş olduğu e, e, kabarıklıkla e, puf puf çok lezzetli bir börek yaptım sizlere. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve mutlaka ama mutlaka evinizde denemenizi de tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bu ve bunun gibi videolar için de ne yapıyorsunuz? Tabii ki sayfamızı beğeniyorsunuz. Lay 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 lay. Çok güzel oldu be. Oh my god. Yani gerçekten diyette olmak kadar zor bir şey yoktur. Yani gerçekten zayıf olan insanlara, insanlara çok takdir ederim. Allah'ın verdiği nimetlerden nasıl yararlanmazlar abi? Yani nasıl bu, bu mesela ben oturayım bir tepsiyi yemezsem Ahmet olayım. Vallahi yerim. Ama yemem. Niçin? Yaz bitti, ben daha zayıflayamadım. <laughs> Herkes yazda hazırlık yapar zayıflasın diye. Yok abi, ben dört aydır diyet yaparım, bir gram veremedim. Hep bu program sayesinde gerçekten. Yani bu programda maalesef işte yapan yapan en sonuna ne yapacak? Yani elimiz var mı? Mesleki deformasyon.
Joseph Joseph, Fakir, Brown gibi dünya markalarının buluştuğu adres Ahmet Sedat Investment mağazaları. Saç şekillendiriciler, espresso makineleri, çift ve tek göz airfryerler ve birçok küçük ev aletleri, tencereler, temizlik robotlarıyla evinizin ve mutfağınızın ihtiyaç duyduğu küçük ev aletlerini bulabilirsiniz. Duyduk duymadık demeyin. Blender setlerinde müthiş kampanyalar var. Sakın kaçırmayın.
Ahmet Sedat Investment mağazalarının sunduğu Kıbrıs'ın Mutfağı sona erdi.